Akşamlar, bugün hepimler karşınızda arkadaşlar. Bugün e, Dream League Soccer on altı oynuyoruz. Yani yeni çıkan, daha doğrusu iOS'ta daha önceden çıkmıştı ama Android'e bir hafta ya da iki hafta önce, önce geldi. E, parayla oynuyorum. Herkes de parayla oynuyor. E, ben de oynayayım dedim. Online oynayacağım çünkü internet falan ve formamız yeah. E, evet arkadaşlar, çünkü e, ne diye Allah sesini kıs, ses çok. Arkadaşlar çünkü online kasıyor zaten internetlerden dolayı. Yani bir de benim internetim iyi de bak karşıki. Bir de yani video çekiyorsun iyice, yani hiç izlenmez. O yüzden bari offline çekeyim de bakın yani. Parayla oynuyorum bu arada. Aslında parası daha çok soruyor da. Paralı oynuyorum ama yine de. Ya parası yine bir amacın var en azından. O Ronaldo'yu almalıyım falan falan. Ama çok pahalı, iki bin lira yani toplamak bayağı bir fazla. Eskiden yani eski Dream League'de altı yüz beş yüz lira falandı Messi falan Ronaldo. Şimdi bunu bir iki bin lira yani. Bir de yine aynı yani aynı şeyde para kalır, çok zor almak. Yani parayı da aa, İbrahimovic İbrahimovic çok yavaş. Messi. Niye öyle vurdu lan? Hazard'mış. Messi olsa atardı. Hop aldık. Pasımızı attık. Koşuyor. Koşuyor. Gol mü? Gol. Gol. İbrahimovic. Ve arkadaşlar forma yapmayı da yakında videosunu çekeceğim. Ama yakında, şimdi değil. Zaten göstermek amacı. Biliyorum bunu çekmek için geç kaldım. Zaten biliyorsunuz videolar gelmiyor. Um, yeah. Hop. Gol. Ya ya tu. Tipler çok benzemiş. Oynanış falan FIFA'ya benzemiş. Lan yavaş it ol it. Arkadaşlar bunu öğrendim. YouTube'da videolarınızı daha çok izlemeye etiket yapmanız lazım. Ve ben hiç etiket falan yapmıyordum. Açıkçası yanılıyormuşum. Etiket falan yapmak lazım. Aa.
Girdi ya. Bu size girse ya. Bu size girse. Arkadaşlar şimdi bir önceki çektiğim Wayne Glory var. Onu şimdi çektim. Biliyorsunuz zaten e, bilgisayarda bilgisayarda video çekmek daha zor benim bildiğim. Niye? Arkadaşlar burada en azından bir şey yapıyorsunuz yani. Bir video çekiyorsun. Render'a bile bazen koymanıza gerekmiyor. Hemen sırf bak kaliteli olsun diye koyuyorum. Yoksa kaliteli koymuşsam dört yüz seksen p falan izlersiniz. Render'da yedi yüz yirmi altmış F P S yapıyorum. Pardon otuz F P S yapıyorum. yedi yüz yirmi otuz F P S. altmış F P S yapamıyorum. Ya bir kere internette okudum. Böyle çöküyor falan dediler. Ama bir kere sırf sizin için denedim arkadaşlar. altmış F P S'te. altmış F P S'te. F P S'te ne abi ya? F P S'te deneyeceğim sizin için. Yani çökerse de <laughs> video gelmeyecek. Bu arada otuz bir abone olmuşuz. otuz bir, otuz bir bu ne? otuz bir ya. Oba. Arkadaşlar bana yine profil lazım. Yani profil yapabilen arkadaşlar varsa yani tasarımcı lazım. Ana ana ana. Koştuk. Şimdi gidiyor. Bu kim? İsmini bilmediğim oyuncu. Takımda ve ismini bilmiyorum. Pasajlar. Çok güzel. Ananı sikeyim. Tut onu. Lan. Lan Messi öldü ama tut o. İşte bundan kastediyordum bebeğim. Bugün bir konudayız arkadaşlar. Bugün konumuz hangi dizileri izliyorum. Arkadaşlar her, evet her videoda konu yapmayacağım. Tabii ki de Minecraft Star Games. Niye? Çünkü adam kesmek falan. Burada en azından spikerlik falan yapıyorum. Yani boş geçiyorum ben Star Games'te tabii spikerlik yapamayacaksınız. Ee, o yüzden ben de yani konu belirleyeceğim. Oba Reis, Reis gidiyor, Reis. Yaya Toure gol. Yaya Toure, ya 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 Toure. Tamam. Bir maç yapacağım zaten beş dakika falan sürüyor bir maç. dört dakika falan işte. Bir dakika giriş desen dört dakika sürüyor. Şimdi Messi imkansızı deniyor. Atamadı. Ağzımı şurada. Arkadaşlar apse ne demek biliyorsunuz? Ağızda şişkinlik, şişkinlik o çıktı ya.
Oy, yalnız doksan bir şutlu İbrahimovic tabii ki de. Aslında Friki İbrahimovic ama Ronaldo reistir abi. Ronaldo reis. Bir de arkadaşlar bu market böyle yani aratarak oyuncular çıkmıyor. Markete gelmesini bekliyorsunuz. Hani nasıl diyelim, sevdiğiniz bir çikolata gelmiyor. Sonra birkaç haftaya sonra geliyor falan öyle. Çok garip bir şey dedim ama öyle. Maç adamı Yaya Toure. Ona güzel dileklerimizi sunuyoruz. Ve hangi bak böyle değişiyor. Her bir maç değişiyor. Yani mesela altıncı adam. Bunları almıştım da tekrar sattım. Her neyse arkadaşlar, bölümümüzün burada sonuna gelelim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.